Artık Turkcell'li olmanın yepyeni ve dijital bir yolu var. Dilediğiniz zaman açın dijital operatör uygulamasını, aktivasyonunuzu kendiniz tamamlayın.
Onaylıyorum.
Ve işlem tamam. Siz de gelin Turkcell'li olmanın bu yepyeni ve dijital yolunu hemen keşfedin. Üstelik dijitale özel indirimli ve sekiz gigabayt hediyeli paketler ve yeni hat isteyene numara seçme imkanıyla. Turkcell'li olmak için Turkcell nokta com nokta tr'ye gelin veya dijital operatörü indirin.
Merhaba.
Zahide Hanım merhaba.
Merhaba.
Siz olsanız ayda iki bin liraya hangi televizyonu alırdınız?
Evde televizyon yok mu?
Sizin programınızı asla kaçırmam.
Peki görüntü net mi?
Gayet net.
Kendi eviniz var mı?
Nerede?
Siz televizyonu falan boş verin. Ayda bin dokuz yüz doksan liraya ev sahibi olun.
Ayda bin dokuz yüz doksan liraya ev mi?
Fuzulle mümkün. Ayda sadece bin dokuz yüz doksan liraya ev sahibi olma sırası sizde. Fuzul güvencesiyle.
Fuzul evde aldırır otoda.
Raporları konsolide etmeden cross check yapalım. Brainstorming için de yeni bir meeting set edelim.
Okey.
Acıktık mı? Ne yesek?
Bülent Börek.
That's it.
Konuyu uzatmaya gerek yok. Biz zaten lezzeti uzattık. Börek değil, Bülent Börek.
Kadınlar Günü'ne özel birbirinden güzel tasarım çiçek ve hediyelik ürünler Çiçek Sepeti'nde. Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Devir tasarruf devri. İster evde ister işte. Europower Enerji'nin üretim gücü ve kalitesi, girişim elektriğin mühendislik ve taahhüt tecrübesiyle elektriğinizi tükettiğiniz yerde üretin. Girişim Elektrik Sanayi.
Bu telefon indirime girmeden hayatta almam diyorsan Cimri uygulamasını hemen indir, fiyat düşer düşmez haber al. Cimri ile tek yerden sevdiğin sitelerdeki tüm indirimleri anında yakala.
Canım Cimri, cimri nokta com.
Tatil konusunda hepimizin budur dediği şeyler farklı. Efendim benim budur diyeceğim tatil, erken rezervasyonda da budur dedirtmeli. Tatilini hem yüzde elliye varan indirimle almak hem de aylar sonra ödemeye başlamak gibi avantajlar. Söz konusu erken rezervasyonsa tatil budur. Budur. <laughs> Tam yirmi beş yıldır.
Daha fazla tatil, tatil.